Hayrın en güzel hali. Hanedan Lokma ve Pilav, gönülleri birleştiren sofraların mimarı. Temizliğe, hijyene ve geleneğe önem veren işletmemiz, hayır lokmalarıyla başlayan bereketli anlara eşlik ediyor. Mevlid, cenaze, taziye, sünnet ve düğün gibi tüm organizasyonlarda lokmalarımız usulüne uygun, özenle pişirilip dağıtılıyor. Pilav menülerimiz ister mobil araçlarımızda yerinde servis edilir, ister adrese teslim. Siz sadece hayrınızı niyet edin, biz geri kalan her şeyi ustalıkla halledelim. Aşure ayı geldiğinde biz hazırız, aşure hayrınızı en güzel şekilde organize ediyor, paylaşmanın kıymetini tattırıyoruz. Sıcak yaz günlerinde limonatalarımızda serinlik ve ikramı bir araya getiriyoruz. Ve acının hafifletilmek istendiği günlerde irmik helvalarımızla yanınızda oluyoruz. Hanedan Lokma ve Pilav. Hayrın, paylaşmanın ve toplumsal dayanışmanın adı. Bize ulaşın, siz hayır yapın, biz sevgiyle dağıtalım.